Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Ve ba'd. Efendimiz Selam diyor ki: Hayrul a'mali edvemuha ve in kalle. Amellerin en hayırlısı devamlı olandır, velev az olsa bile. Biz de dersimizi terk etmeyelim. Kesinlikle evde namazlarımızı cemaatle kılalım ve yine en az günde bir cüz Kur'an okuyalım ve bunun yanında da yine bir ayet, bir hadis manasını öğrenmeye çalışalım. Bu virdimizi terk etmeyelim. Allah'tan bize virt bir ayettir, Efendimiz'den bize virt bir hadis-i nebevidir. 20. Mektup. Bismi subhanahu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Her şey Allah'ın adıyla hem berekettir, hem duadır, hem güzeldir. Allah Celle Celaluhu hem zatıyla, hem sıfatıyla, hem esmasıyla, hem ef'alıyla, hem şunatıyla bütün eksik sıfatlardan münezzehtir, beridir, paktır. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Yoktan var edilen ne varsa her şey mutlaka Allah'a tesbih eder. Allah'a tesbih etmeyen hiçbir şey yoktur. Her şey mutlaka kendi has lisanıyla Cenab-ı Hakk'ı tesbih eder. Ve bütün varlıkların tesbihatı elbette mükellef olan insanların tesbihatıyla kemal bulur. Onun için yeryüzünün halifesi ve imamı insandır. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallahu vahdehu la şerike lehu, lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit. Ve huve hayyun la yemutu biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir ve ileyhil masir. Bu tevhid kelimesiyle ilgili Efendimiz Selam'ın hadisi var. Diyor ki, şirk ve kul hakkı hariç kim her sabah namazından sonra 10 sefer bunu okursa, her akşam namazından sonra 10 sefer okursa, günahları denizin köpüğü kadar dahi olsa mutlaka Cenab-ı Hak hepsini siler. Sadece şirk ve kul hakkı. Onun için her sabah namazdan sonra ve akşam namazından sonra bu tevhid kelimesini mutlaka okuyalım 10 sefer.
Sabah ve akşam namazından sonra tekrarı pek çok fazileti bulunan ve bir rivayet-i sahihada ismi azam mertebesini taşıyan, bu tevhid kelimesi ismi azam mertebesini taşıyan sahih bir rivayette şu cümle-i tevhidiyenin 11 kelimesi var. Her bir kelimesinde hem birer müjde ve beşaret, hem birer mertebe-i tevhid-i rububiyet, hem bir ismi azam noktasında bir kibriya-i vahdet ve bir kemal-i vahdaniyet vardır. Bu büyük ve ulvi hakikatlerin izahını sair sözlere havale edip, bir vaade binaen şimdilik mücmel bir hulasa suretinde iki makam bir mukaddime ile ona bir fihriste yapacağız. Mukaddime. Katiyen bil ki, ey akıl sahibi olan insan ve iman eden mümin, katiyen bil ki, hilkatın en yüksek gayesi, yaratılışın en yüksek gayesi ve fıtratın en yüce neticesi ve insan yapısının en yüce neticesi nedir? Allah'a imandır. Ondan daha yüksek bir gaye ve daha yüce bir netice asla yoktur. İman, iman, iman. Ve insaniyetin en âli mertebesi. Biz ki Allah insan olarak bizi yaratmış. İnsaniyetin en âli yüce mertebesi ve beşeriyetin en büyük makamı imandan sonra nedir? İman-ı billah içindeki Allah'a iman ettikten sonra marifetullah'tır. Allah'ı tanımaktır. Allah'ı nasıl tanıyacağız? Üç şeyle. Bir, gönderdiği Kur'an'la. Kur'an en büyük, büyük tefsiri olan hadisle. İki, gözümüzle gördüğümüz ve yaşadığımız kainatla. Üç, nefsimizle, kendimizle. Demek ki marifetullah'ın üç büyük delili var. Bir, Kur'an. İki, kainat. Üç, nefsimiz, kendimiz. Cin ve insan en parlak saadeti, bu dünyadaki insanların ve cinlerin en parlak saadeti ve en tatlı nimeti o marifetullah içindeki nedir? Allah'ı tanıyıp tanıdıkça Allah'a muhabbet etmek. Yani hiçbir muhabbet Allah'ın muhabbetinin üstüne koymamak. Allah'la sen arasına Ne bir evlat muhabbeti, ne bir makam muhabbeti, ne bir evlat muhabbeti asla girmemeli. Allah'ın muhabbetinden daha üstün bir muhabbet olamaz. Bütün muhabbetler Allah'ın muhabbetinin birer gölgesi hükmündedir. Mümin için bu böyledir. Ve ruhu beşer için yine bu kelimeyi anlatıyoruz. Ruhu beşer için en halis surur ve kalbi insan için en safi sevinç o muhabbetullah içindeki lezzeti ruhaniyedir. Cenab-ı Hakk'ı ne kadar seversen o kadar ruh lezzet alır. Eğer Allah'a karşı muhabbetin bittiği an hiçbir muhabbette ruh lezzet alamaz. Ruhun lezzeti yalnız Allah'ın muhabbetindedir. Evet, bütün hakiki saadet ve halis surur ve şirin nimet ve safi lezzet elbette marifetullah ve muhabbetullah'tadır. Onlar onsuz olamaz. Cenab-ı Hakk'ı tanıyan, Allah'ı tanıyan ve seven sonsuz saadete, sonsuz nimete, sonsuz nurlara, sonsuz sırlara vakıf olur. Ya bil kuvve veya bil fiil. Onu hakiki tanımayan, Cenab-ı Hakk'ın üç külli muarrifle, yani Kur'an, kainat, insanla tanımayan, sevmeyen, sonsuz şikayetlere, sonsuz elemlere, sonsuz vehimlere manen ve maddeten müptela olur. Evet, şu perişan dünyada, bu dünya perişandır. Neden perişandır? Çünkü şu dünya tamamen tek bir insan olsa o insanın ihtiyacına cevap veremez. Cenab-ı Hak insan fıtrat itibariyle cennete göre yaratmıştır. Dolayısıyla şu perişan dünyada avare nevi beşer içinde, perişan insan içinde, beşer içinde, semeresiz bir hayatta imanı olmazsa, marifetullah olmazsa, muhabbetullah olmazsa, rızayı bari olmazsa, sahipsiz, hamisiz bir surette sahibi tanımazsa, koruyucunu bilmezse, aciz, miskin bir insan bütün dünyanın sultanı da olsa kaç para eder? Buradan bir misal. Trump Amerika'nın reisidir, başbakanıdır. Geçen bir konuşmada bir genç çocuk diyor ki Allahu Ekber, nasıl bir korktu.
Nasıl bir korktu? Halbuki Allahu Ekber dediği zaman insanın korkusunun gitmesi lazım. Niye korktu? Çünkü imanı yoktur. İmanı olan bir insan cehennemde dahi olsa Allahu Ekber sadasını duyduğu zaman o cehennem ona hiçbir tesir etmemesi lazım. Maalesef işte imanla ve imansızlığın arasındaki fark. İşte bu avare nevi beşer içinde, bu perişan fani dünyada insan sahibini tanımazsa, malikini bulmazsa ne kadar biçare sergerdan olduğunu herkes anlar. Eğer insan sahibini bulsa, malikini tanısa o vakit rahmetine iltica eder, kudretine güvenir, dayanır. O vahşetgah dünya bir tenezzühgaha döner ve bir ticaretgah olur. Ki biz bu dünyaya ticaret yapmaya geldik. Yani karla zarar, karda mıyız, zararda mıyız? Allah'ım bu dünyada en güzel ticaret yapan müminlerden eyle. Zarar edenlerden eyleme. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Ferdu, Ya Hayyu, Ya Kayyum, Ya Hakemu, Ya Adlu, Ya Kuddus. İsmi Azam hakkına ve Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın hürmetine ve Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın şerefine, bu Kur'ani ve kutsi davaya omuz verenlere Cennet-ül Firdevs'ta ve saadet-i ebediyeye mazhar eyle ve hizmet-i imaniye ve Kur'aniye'de daima muvaffak eyle ve defteri hasenatlarına Kur'an'ın her bir harfine mukabil binler hasene yazdır. Ve bu din hak olan İslam davasını hakkıyla öğrenip, yaşayıp ve hakkıyla tebliğ edenleri sabitül kadem, ihsan ve ihlas etmeye mazhar eyle. Ya Rabbi, Ya Erhamer Rahimin, umum Kur'an'ın şakirtleri iki cihanda mes'ud ve bahtiyar eyle. İnsi ve cini şeytanların şerrinden muhafaza eyle. Semavi ve arazi bütün bela ve musibetlerden muhafaza eyle.
Ve bizi Kur'an'ı hizmette daim kaim eyle ve imanla kabre girmeyi nasip ve müyesser eyle ve cennet-i firdevs'tan Efendimiz'e komşu eyle. Amin, amin, amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.